Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Malezya ve Tayvan arasında oynanacak olan bu maçta, Malezya'nın ev sahibi avantajını da kullanacak olduğunu ve daha organizasyonlu bir takım olduğunu göz önünde bulundurarak, favori olduğunu düşünüyorum. Tayvan'ın ise hücumda zayıf ancak defans olarak güçlü bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu yüzden maçta gol sayısının beklenenden düşük olacağı öngörülebilir. Ancak her iki takımın da gol atabileceğini göz ardı etmemek gerekmekte. Bu sebeple karşılaşma, Malezya'nın üstünlüğü ile sona erebilir fakat gol sayısı çok fazla olmayabilir. Tahmin M S bir Wim, iki nokta beş üst oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.